Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. İkinci dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bölme konusunda en sonda önümüzdeki sayfayı çözmüştük. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz hemen. Evet. 4xy 3 basamaklı, y4 2 basamaklı bir sayıdır. Yukarıdaki bölme işlemine göre ne istemiş? X'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Bakın bu tam bir sayı basamakları sorusu. Şimdi şöyle, burada şunu yapacağız. Gene aynı bölmeyi hemen çarpmaya çevireceğiz arkadaşlarımız. 4xy eşittir diyoruz. Tamam. Ne yapacağız? 9 çarpı y4 2 basamaklı sayısı artı 11 diyoruz. Tabi burada neye dikkat edeceğiz? Hemen yukarıya yazıyoruz bölme işlemini. Bunu yaparken şuna çok dikkat. Y4 sayısı arkadaşlar 11'den büyük olacakmış ama. O zaman yapmamız gereken şey şu. Hemen çözümleyelim bakın arkadaşlarımız bu sol tarafı. 4x7 pardon şunu şöyle düzeltelim. 400 var. Artı 10x var. Artı 7 var. Eşittir diyoruz. Bakın burası 10y artı 4 diye çözümleyeceğiz. Ama 9'a çarparsak 90y olacak. Artı 36 artı 11 diyoruz. Hemen bu tarafa atalım bakın. Bu toplamını. Şurası kaç yapıyor? 47 yapıyor bakın. Karşıya atıp çıkarttığımız zaman 407'den çıkarsak 360 oluyor. Artı 10x eşittir 90y oldu. Her sadeleştirme yaparsak işlem kolaylığı sağlar bize. 36 artı x eşittir kaç olacakmış? 9y diyoruz. O zaman zaten sağ taraf eşitliğin sağ tarafı 9'un katı. Doğru mu? 36 da 9'un katı. Şimdi ne yapacağız? X 9'un katı olması gerekir. O zaman ben x'e 0 verebilirim. X'e 0 verirsem y 4 olur. Evet, yukarıya bakıyoruz. Bir sıkıntı yok. Sonra x'e 9 verebilirim. Y de kaç olabilir buradan? 5 olabilir diyoruz. Başka bir verme şansım var mı? Hayır, yok. Çünkü rakamların içerisinden 9'a bölünen 0 ve 9 var. O zaman bizden ne istemiş? X'in alabileceği farklı değerler toplamı istediği için de x toplamı 0 ve 9'u toplarsak eşittir 9 olarak çok rahatlıkla çıkartabiliriz. Yani en önemli, bakın dikkat etmemiz gereken şey burası arkadaşlar. Aman dikkat yani. Her zaman hani y'ye öyle bir değer çıkar ki bakın orada. Y'ye mesela 0 değeri yerine çıkabilir bazı başka sorularda. Ama 0 2 basamak sayı yapmadığı için hemen o değeri zaten alma şansımız yoktu.
Evet, yukarıdaki tabloda mavi renkli kutularda bulunan A, B, C, D pozitif tam sayılarının beyaz renkli kutucuklarda bulunan ve aynı satırdaki sayıya bölümünden elde edilen bölüm yine aynı satırdaki kırmızı kutuya yazılmıştır. Örneğin demiş A sayısının 5'e bölümünden 9 olacakmış. B sayısının işte 7'ye bölümünden bölüm kaçmış? 4'müş arkadaşlarımız. Bu şekilde verilmiş. Buna göre diyor x artı y 20 olduğuna göre demiş. C artı D kaç olmalıdır diyor. Bakalım şimdi. Hemen burada şunu yapacağız. C'yi neye böldük arkadaşlarımız? 8'e böldük. Burası x oldu. Burada bir kalanı var. Doğru mu? Aynı şekilde D'yi 10'a böldük. Burada bir y'miz var. Burada bir kalan işlemi var. O zaman ben ne yapacağım burada? X'ten y'ye değer vereceğim. Doğru mu? Peki ben C'yi büyütmek için bakın burada arkadaşlar şunu düşünebilir miyim? Düşünebilirim. C'nin en büyük olması için o zaman burası sabit zaten. 8x bunun bir kalanı var. Buna olmazsa K diyelim bakın. C eşittir 8x artı kalanı var. Aynı şekilde D ne olacak? 10y, onun da kalanına M diyelim. 10y artı M diyoruz. Şimdi ben C artı D'yi en büyük yapabilmek için şunu yapmam gerekiyor değil mi? Katsayısı büyük olana en büyük değer vereceğim. Ama burada önemli olan şey şu arkadaşlarımız. Bakın bu K'lara da değer vereceğiz. C'yi büyütmek için böleni 8 olduğu için kalanı demek ki ben K'ya en fazla 7 verebilirim. Aynı şekilde D için de bakın bunları düşünmemiz gerekiyor. Çünkü tam bölünebilme demiyor galiba değil mi? Bakalım. Elde edilen bölüm yazılmıştır diyor. Tam bölünme yok. Kalanını bir demek ki bölme düşünebilirim büyütmek için. M'ye de kaç vereceğim arkadaşlarımız? 9 vereceğim. Ondan sonraki işlem bunları büyütebilmek için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Katsayısı büyük olana en büyük değeri vereceğim. Değil mi? Bizden istenen şey şu. Ama ben burada şimdi değer verirken ne yapmamız gerekiyor? Değer verirken X ve Y'ye değer verirken de arkadaşlarımız bu 7 ve 9'u da sağlamasını düşünmemiz lazım. O zaman ben ne yapabilirim burada? En fazla değil mi? Buna 10 verirsem buraya da kaç kalacakmış? 10 düşünebilirim. Evet, sağlıyor mu? Sağlıyor mu? Ama şimdi çarpmada büyütmek için arkadaşlar bu kalanları da yok sayabiliriz. Ben şimdi burada beni kalan kısıtlıyor. O zaman ben ne yapacağım burada? Acaba diyorum kalanları düşünmesem de. Yani ben buna 19 versem. Buraya da 1 versem.
Acaba olabilir mi? O zaman C kaç çıkar buradan? 8 kere 1'i kalanı 0 aldım. 8. Sonra buraya 19 verdim. 190. Dikkatli ediyorum. Ben y'ye 19 verirsem kalanı da 18 alırım. O zaman 190, 18 daha 208 yapar. D'nin de alabileceği en küçük değeri böyle bulurum. Şimdi bunları topladığımız zaman demek ki cevabımızı 216 olarak bulabiliriz. Biraz hani iki aşamalı bir soru gibi gözüküyor arkadaşlar, değil mi? Bakın burada katsayısı büyük olan en büyük değeri vereyim ki çarpmada her zaman için daha büyük sonuç elde edebilirim. Evet, şimdi bakalım güzel sorular geliyor arkadaşlar. Evet, ne istiyor? A doğal sayısına dikkatli oluyoruz. A doğal sayısı. Tamam mı arkadaşlarımız? A doğal sayısı. O zaman ne yapacağız? Bir A'yı ortaya çıkartalım. Evet, 2 n kare artı 1 çarpı n artı 5 diyoruz. İlk aklımıza bu geliyor değil mi? Artı 3n artı 4 diyoruz. Buradan çarparsak 3. dereceden bir şey çıkar. Şimdi 3. dereceden bir şey çıkacak ama o zaman ben buna nasıl değer vereceğim? Demek ki A'nın alacağı değerler diyorsa arkadaşlar bakın buradan herhangi bir çözüme gidemeyiz. Çünkü 3. derece denklem gelecek. N'nin ne olduğunu bilmiyoruz şu an. Ama ben şunu düşünebilirim. Bir kuralımız daha vardı. Her zaman için bölen kalandan büyük olacaktı. Yani 2n kare artı 1 her zaman büyük olmalıydı. Neyden? 3n artı 4'ten. Ben buradan şimdi bakın bu tarafa atarak 2n kare eksi 3n değil mi? Eksi 3 büyüktür 0 şeklinde çok rahatlıkla ne yapabilirim? Bu eşitsizlikten n değerlerini bulabilirim. Çarpanlara ayırayım biraz. 2n oldu n. Evet, burası şuraya yazalım. 3n artı 4 olacaktı. Evet, 2n kare eksi 3n olacak. Eksi 3 oldu arkadaşlarımız. Bakın burada kökleri bulabiliyor muyuz? Hayır, bulamıyoruz. Bizden ne istemiş? Bir doğal sayıdan bahsediyor değil mi arkadaşlarımız? O zaman bakalım acaba ben n yerine hangi doğal sayı yazabilirim? N eşittir 0 sağlamıyor. Çünkü eşitsizliği şey yapmıyor bakın. N eşittir 1 sağlamıyor. N eşittir 2 bakın sağlıyor mu? Gene sağlamıyor. Çünkü 8 burası negatif oldu. N yerine 3 yazarım arkadaşlarımız. N yerine 3 yazdığımız zaman 3 kere 3 9 18 yaptı bakın. Burası 3 kere 3 9 eksi 12 yaptı. Evet, sağladı. Demek ki ben n yerine yazabileceğim en küçük doğal sayı değeri 3 olacakmış. Neden? Çünkü bölen kalandan ancak bu şartla büyük oluyor arkadaşlar. Şimdi getirip ne yapacağız? Bu bölme işleminde n yerine getirip değeri yazacağız arkadaşlar. N yerine 3 yazarsak 3 kere 3 9, 18 19 oldu.
Sonra n yerine 3 yazarsak 8 oldu. Sonra n yerine 3 yazarsak 9, 12. Buradan da 13 oldu. Sonra çarp ve toplam işlemini gerçekleştirirsek A'nın alabileceği en küçük değeri de bulmuş olacağız. Hani temel kavramlardan biraz çıkıyor arkadaşlar. Şuraya odaklanacağız. Bak şurası. Yani ikinci derece denklem bilgisi biraz gerekebilir. Evet. Güzel bir soru daha var burada arkadaşlar. İki tane sayıdan bahsediyor. Büyüğü A olsun, küçüğü B olsun arkadaşlarımız. O zaman ne yapacağız? A artı B'nin 91 olduğunu söylemişler. Sonra büyüğü küçüğüne. Biz bu şarttan kabul ettik. O zaman A'yı B'ye böldüğümüz zaman arkadaşlarımız 4, kalan da 1 oluyormuş. Kolay. İki bilinmeyen denklem çıkacak bakın burada. Şimdi A'yı çekersem ne olur? 4B artı 1 oluyor. Getireceğiz bunu yerine yazacağız. 4B artı 1 artı B eşittir 91'den. Buradan ne olur? 5B olur. 91 eksi 1 oldu. Sonra 5B oldu. 90. B'yi bulursak buradan da hop 18. B 18 olduğu zaman arkadaşlar A'nın değeri zaten toplamları 91'di. O zaman A kaç yapıyor buradan? 73 mü yapıyor? Tamam mı? Bizden ne istemişti? A eksi B istiyorlar buradan bakın. Şimdi A'dan da B'yi çıkardığımız zaman A eksi B'nin değeri çıkarttığımız zaman kaç yapıyor? 65 olarak yazıp sorumuzu 65 mi? 55 mi? 55 herhalde. Değil mi? 55. Samsun. 55 yazıp soruyu işaretliyoruz. Evet, güzel bir soru olmuş arkadaşlarımız. Ne yapacağız burada? 4 basamaklı bir sayıdan bahsediyor. AB 2 basamak sayısıdır. Buna göre kaç farklı AB sayısı olabilir diyor. Şimdi bölüm belli değil arkadaşlarımız. Demek ki bölümle ilgili bir işlemi yok. Neyi fark edeceğiz burada? 1. Bu tür sorularda şunu fark edelim arkadaşlarımız. 1. Bir kere AB sayısı 24'ten küçük olacak. 2. Bölüm ne olursa olsun arkadaşlar bakın bölüm hani burada örneğin bir B sayısı var. Ne olursa olsun. Çarpılınca çift olmuyor mu? O zaman sayımız tek olduğu için tekten çift çıkarsa AB kesinlikle tek olması gerekir.
AB tek olacak ama gene yetmiyor arkadaşlar. Normal şartlarda 24'ten küçük olan tek sayılar neydi? 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23. Cevabı 7 işaretlersek gene gider. Acaba neyi göreceğiz bir de? Bakın şunu göreceğiz. Bu sayı x, x, x 9 sayısı rakamları toplamı, rakamlarının toplamı her zaman için şöyle olmuyor mu? 3x artı 9 değil mi? Biraz bölme bölünebilme konusuna da giriyor. Rakamların toplamı 3'ün katı olduğu için 3'ün katı olduğu için o zaman 24 de 3'ün katıdır. Demek ki AB sayısı hem tek olacak hem de 3'ün katı olması gerekiyor arkadaşlarımız. O zaman ne yapacağız? 11'i alamayız. 13'ü alamayız. 15'i alabiliriz. 17'yi alamayız. 19'u alamayız. 21'i alabiliriz. Ve aynı zamanda 23'ü alamayız. O yüzden demek ki AB sayısının cevabı kesin 7 vardır demiştik. Ama cevapları 15 ve 21 olarak cevapları işaretlememiz gerekiyor. Tamam, bakın önce ne yaptık? Çift, yani hep şeye bakıyoruz. O 9 o yüzden veriyor ve xx'i o yüzden vermiş arkadaşlar. 3'ün katı olduğunu görün diye. Evet, gene bir dikkat sorusu. Yapılması gereken AB iki basamaklı doğal sayılar. Hemen ne yapıyoruz? Bölmeden kendimizi çıkartıyoruz. Ne yapıyorduk? Çarp topla. BA sayısı oluyor. Artı 18. AB eksi BA. Önceki derslerimize iki basamaklı bir sayının rakamlarını yer değiştirip veya çözümlersek bunu 9 parantezinde A eksi B olacak. Tamam. Eşittir 18 diyoruz. 9'a böldüğümüz zaman A eksi B'nin değeri kaç olacakmış? A eksi B 2 olacakmış. Şimdi değer vermeye başlayacağız. B 2, yani onlar basamağına geldiği için 2 basamak dediği için B'ye hiçbir şekilde 0 veremeyiz. Birden başlıyoruz. B'ye 1 verirsek A 3 olur. Ama tabii ki bunları kontrol edeceğiz. Normal şartlarda gözüküyor bunlar, değil mi? Bakalım sonra 2 verirsek arkadaşlarımız 4 oluyor. Tamam. Böyle bu şekilde gidiyor. 3 verirsek 5 oluyor. Gitti, gitti, gitti. 9'a 7'ye kadar gitti. Ama şimdi bakın burada ne demiştik? Gene bir BA bölen. O zaman BA sayısı ne olmak zorunda? 18'den büyük olmak zorunda. Ben birinci şekilde A'yı 3, B'yi 1 alırsam B 13 olduğu için alamam. Tamam mı? Peki 42'yi alabilir miyim? Bakalım şimdi. Bakalım. 42'yi alırsam ne olacak? Yani BA 18'den 24 oluyor. Tamam, güzel. Evet, 42.
Değil mi? 24'e böldük. Evet, bir defa var. Çıkarttığımız zaman gerçekten 18 zaten yapıyor. Peki 53'ü alabilir miyiz? 53 alabilir miyiz? Alabiliriz değil mi? Sonra bu şekilde bakın değil mi? Hani bize şu an evet A eksi B farkı 2 gözüküyor ama eğer bize hangi değerler olabileceğini veya kaç farklı değer olduğunu sorsaydı, burada şunu sorsaydı, A eksi B farkı kaç farklı değer deseydi arkadaşlar biz ne diyecektik o zaman? 2'den başlıyoruz 7'ye kadar 1'i alamadığımız zaman o zaman 6 farklı ne derdik? A eksi B, AB ikilisi var değil mi? A eksi B 2 zaten, pardon şöyle yazalım. Kaç farklı AB sayısı vardır deseydi cevabımız 6 olacaktı. Ama zaten bu çözümleme yapınca pat diye A eksi B farkı çıktığı için aradığımız cevap da 2 olarak yazabiliriz. Evet. Gene galiba böyle bir şey var. Bakın bakalım. İki basamaklı. Ha, değil mi? Kim bu? DE iki basamaklı olacak. Rakamları farklı ve doğal sayı olacak arkadaşlarımız. Ne yapacağız şimdi? Evet, burası 28. İşte sakın şunu düşünmeyelim. İşte birler basamağı 7. İşte DE 7'ye bölün, öyle bir şey yok. 7 ile bölünmede kural farklı. O zaten şu an bizi ilgilendirmiyor. Ama şunu bileceğiz. Bu ikisinin çarpımı çift. Bize verilen sayı tek. O zaman ben ne yapacağım? DE sayısı kesinlikle 28'den küçük olacak. Çiftle neyi toplarsak tek olur ve her zaman için DE tek olacak. Yani 28'den küçük olan tek sayıları soruyor. Ben ne yapacağım o zaman? Herhangi bir bölme bölünebilme kuralı ile ilgili bir şey yok. Birler basamağı 7 olduğu için arkadaşlarımız. Tamam. O zaman ben ne yapacağım? 11'den başlayacağım. 11, 13, 15, 17, 19, sonra 21, 23, 25, 27 yazıp ondan sonra işlemi tamamlamış olacağız. Tabii ki 4, 5, 9. Evet, güzel bir soru demiş arkadaşlarımız. ABC doğal sayı olmak üzere yukarıdaki bölme işleminde A'nın alabileceği en büyük değer 224'tür. Buna göre demiş C'nin alabileceği farklı değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Güzel sorulara şöyle bir bakalım. Hani değil mi? Hani biraz süre verelim arkadaşlarımıza baksınlar. Var mı cevap bulan acaba? Bakıyoruz.
Evet. Bakın burada çözülmüş ya. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu arkadaşlarımız. Evet, ben ne yapacağım? A sayısını ne yapacağız? Bölen çarpı bölüm artı kalan yardımıyla yazıyoruz. Sonra C parantezini aldık değil mi? Sonra şimdi ben ne yapacağım? Yukarı hepsinin doğal sayı olduğunu söylemişler bakın. A'nın alabileceği en büyük değer kaç olacakmış? 224 olacakmış değil mi? Bakalım hemen gösteriyoruz diğer sayfada. O zaman ben bak şimdi burada şöyle bir güzellik var arkadaşlarımız. Şöyle bir güzellik var. Şimdi buraya ben bir daha yazıyorum bakın. A sayısını güzel bir ifade yapmışlar burada. B, C ve eşittir C. Değil mi? Sorumuz bu şekildeydi. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor bakın? Ben burada A eşittir değil mi? Bu şekilde yazabilir miyim? Yani C sayısı her zaman için ne olması gerekiyor? 224 dediği için A eşittir B çarpı C artı C demiştik ya arkadaşlarımız. A eşittir C B artı 1 oluyor bakın. Peki ben burada şimdi C sayısının alabileceği, bir daha oraya dönüyorum bakın. C sayısının kaç farklı değeri vardır diyor arkadaşlarımız. O zaman ben ne yapacağım burada? C sayısı en fazla olsa olsa B'nin bir eksiği olabilir. Öyle değil mi? Çünkü bizden ne istiyor? A'nın en büyük değeri. A'nın en büyük değeri demek. O zaman ben C'nin en büyük değeri, C yerine en büyük değeri yazmam gerekir. Bölme konusunu hatırlayın. Kalan her zaman bölenin bir eksiği olacak. O zaman C yerine B eksi 1 yazarsak B eksi 1 ile B artı 1'in çarpımı değil mi? En büyük değer olacaktır arkadaşlar. Sağ taraf ne yapar? Ne yapar? B kare eksi 1 yapar. Burası da 224 yapıyor. Attık bu tarafa. 225 eşittir B kare oldu. Doğal sayı dediği için bakın. O zaman B'nin alabileceği en büyük değeri 15'miş. B'yi biz 15 bulduktan sonra ne demiştik? Her zaman için kalan bölenden küçük olacaktı arkadaşlarımız. Yapmamız gereken şey 15'ten küçük olan doğal sayılar. Ne yapıyoruz? 0, 1, 2, 14'e kadar değer. Ama cevap bu mu? Hayır değil. Bizden ne istiyorlar arkadaşlar? C'nin toplamını istiyorlar. Hatırlayalım temel kavramlardan. C'nin toplamını bulurken de değil mi? Hani son n çarpı n artı 1 bölü 2'den 104 çarpı 105 bölü 2'den de kaç olarak bulacağız?
105 olarak bulabiliriz. Gerçekten güzel bir soru olmuş yani. Yani burada en önemli nokta şu arkadaşlar. Bunu yazdık ama bakın buradan sonra tıkanıyor. Bizden ne var burada? A'nın en büyük değeri. A'nın en büyük için kalanı. Kalanla oynayacağım ben yani. Çünkü C her yerde var. O zaman ben ne yapacağım? Kalanın yerine en büyük değeri B eksi 1 yazınca 2 bilinmeyeni düşürüyorsun. Ondan sonra zaten bu da bizim şu yaptığımız işlem A'nın en büyük değerini bulma işlemi. Evet. Bakalım gene güzel bir soru daha var arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş tempoyu arttırıyor. İki basamaklı AB sayısı C'ye bölündüğü zaman demiş. Bölelim. Ne? Önce sözel ifadeyi aritmetiğe dökelim şimdi. Bunu söylüyor. Bölüm 11 olacakmış. Sonra kalan ne olacakmış? C artı 3 olacakmış. Evet. Sonra ne istiyor soruda arkadaşlarımız? Soru şu. İstenen kısımda sol tarafı yazıyorum. A, B eksi 3'ün 12'ye bölümünden şu bölümü sormuş. Ben ne yapacağım? Yani buradan bir kere bölmeden kendimi kurtarayım. O zaman AB sayısı eşittir diyoruz. 11C artı C artı 3 olmaz mı? Ben AB eksi 3'ü arıyorum ya. 3'ü bu tarafa atayım hemen. AB eksi 3 oldu. Burası da 11C 10, artı C 12C olmadı mı? Kalanımız artık 0 mı oldu? Demek ki bakın burada AB eksi 3 bölüm 12 ise değil mi? Kalan da 0 olduğu için o zaman C sayısı bizim neyimiz oldu? C sayısı bizim bölümümüz oldu. Demek ki aradığımız cevap ne olacakmış? Çünkü bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan olduğu için bölümümüz eşittir. C yazıp işlemi tamamlamış olacağız. Evet. Güzel bir soru bakın. 4 basamaklı, 3 basamaklı. Buna göre A artı B artı C aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Biraz süre verelim yazmak isteyenler olur. Bazı bu sorular güzel sorular arkadaşlarımız. Karşımıza değişik yerlerde çıkabilir. Tabii ki ne yapacağız? Şunu yazdık. Hani buradan şunu mu düşüneceğiz acaba? Çarpıp toplasak mı acaba? Yani y sayısını bulsak mı? Yoksa ne yapacağız? 5, 8 AB sayısı var. Değil mi? Şöyle bir daha şuraya rahat rahat yazalım. 24 var. ABC var. Eşittir Y var. Acaba Y'yi düşünmemiz gerekiyor mu? Yoksa şunu mu yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın normal bir bölmeye başlayalım. Ya diyoruz ki 58'de 24 kaç defa var? 2 defa var. Tamam mı? Devam edelim şimdi şu Evet, 2 defa var arkadaşlar. 48 indirdik. 1 0 oldu. Bakın A2 oldu. Geldik A'yı burada kullandık. Hani değil mi? Şimdi 10'da 24 yok. Ne yapıyoruz? Buraya bir 0 atıyoruz arkadaşlarımız. Değil mi? O zaman B de 0 oldu. 102'de 24 kaç defa var? 4 defa var arkadaşlarımız. Kaç oldu? Kaç oldu? 96 oldu. İndirdik. Tamam. Bundan sonra artık bölme işlemine devam etmeye gerek var mı? Zaten A belli oldu, B belli oldu, C belli oldu. Yani şurada bulduğumuz ifadeyi burada kullanıyoruz bakın. Tamam mı arkadaşlarımız? Buradaki bu ifadeyi kullandığımız zaman işlemi çok rahatlıkla tamamlamış olacağız. Evet. Başka bir soru şimdi arkadaşlarımız. Bakalım. Şimdi test sorusuna geçiyor. Artık yavaş yavaş konuyu bitirdi. Testte belli soruları göstereceğim. Bir sonraki dersimde, yani cuma günkü dersimizde de bölünebilme kurallarına bakacağız arkadaşlarımız. Bakalım burada ne yapıyoruz şimdi? X'i 17'ye bölünmüş arkadaşlarımız. 5A demiş. Hemen dikkat ediyoruz. 5A ve K'ne iki basamak sayılar. Ben X'te 17 5 defa varsa, değil mi? Çıkan da bakın 9 olmuş. O zaman ben şöyle yapacağım burada galiba. Ya 17 ile 5'i çarparsam kaç yapar? 17 ile 5 çarptığımız zaman 85 yapar. Doğru mu? 85 bakın çıkardığımız zaman ne gelmiş? Çıkardığımız zaman 85 çıkardığımız zaman 9 gelmiş mi arkadaşlarımız? O zaman ben burada yapmam gereken demek ki 85'e 9 eklersem burası 94 ile başlayan bir şey olması lazım. İlk sayımız. Sonra 91. 91'de şimdi 17'ye bakın birinciyi hallettim. 91'de 17 A defa varmış. Bu ne demektir? Çok kolay. 17'yi neyle çarp kaç katı var? 5 katı olsa 85 mi yapıyor arkadaşlarımız? 85. Kaç kaldı bakın? 6 kaldı. O zaman K sayısı A'yı 5 bulduk. K'yı 8 bulduk. N'yi de kaç bulduk buradan? Hop 5 bulduk. İşte bunları topladığımız zaman hepsinin toplamı istenmiş. O zaman 18 sayısına da ulaşmış oluruz. Evet. Biraz daha böyle bakalım. Yani genellikle şöyle sorular çok çıkıyor bakın. 1x 6 3 basamakta yx 2 basamaklı doğal sayılar. Hemen ne yapacağız? Bölmeden kendimizi bir kurtaralım arkadaşlarımız. 1x 6 eşittir diyoruz. Y3 çarpı 7 artı 5 olacak. Çözümleyelim arkadaşlarımız. Burası 106 artı 10x oluyor. Eşittir. Burasına bakın çözümlediğimizde 10y 70y oldu arkadaşlarımız. Artı 3 kere 7 21 artı 5 diyoruz. Tamam, bunlar burada kalsın. Topladık 26. Bu tarafa attık 80 oldu arkadaşlarımız. 80 artı 10x oldu. Eşittir 70y. Hepsinde var. Götürdük. O zaman 8 artı x eşittir 7y olacakmış. 8'e ne eklersek 7'nin katı olur arkadaşlar. Burası 6 olacak. Y de buradan 2 olacak. Bizden ne istiyorlar? X eksi y farkını istemişler. O zaman aradığımız cevap da 4 olacak. Evet, şimdi bu haftaki süremizin sonuna geldik arkadaşlar. Artık bölme konusuyla ilgili bölme işlemi, bölünebilme hariç bakın tüm soruları çözebiliriz.